Hadi bakalım. Karşı tarafta bir yer var. Saldırı var. Allah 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 Allah. Oğlum bu nasıl soru? Adam silah <laughs> serbest mi diyor?
Uyarı. Hile tespit edildi. Dosyalara yetkisiz müdahale algılandı. Tüm aktivitelerin kayıt altına alındı ve sunucu güvenliğine iletildi. Bu oyunda eşit ve adil bir oyun ortamı önceliğimizdir. Moderasyon ekibimiz aktif çalışmakta ve bu girişim otomatik cezalandırma sistemine dahil edildi.
Bu ne oğlum?
Oyundan kalıcı olarak yasaklandınız. Şikayet numaran 5 1 8 9 9 7.
Allah Allah. Nasıl banlandık ya? Oğlum ben bir şey yapmadım, sıkmadım ya. Nasıl oldu ya? Oh, herkes yemiş oğlum, korktum lan. <laughs> Adam ne yazmış? Ayıp ayıp. Ban yedik Türk halkı. Aha.
Beni ben ananı bakayım çok. Ya arkadaş, yemin ederim. Bak işte. Ayıp ya. Ayıp ayıp. Of of of. Oh, of diyorum sana. Of işte of. Of diyorum sana. Of işte of. Stajyer. Yeter lan yeter. Eter döner, sap döner, kendine döner. Oğlum yeter ya, yeter ya, yeter ya, yeter ya, yeter ya, yeter ya. Böyle ağlamıyorum ya. Yeter ya, yeter ya, yeter ya. Yeter ya. <laughs> Allah Allah dedi genç Osman. Bana mıskarkla oyuna girdi ya la. Lan yuh! Oyun bir anda 71 kişi oldu.
Değerli oyuncumuz, bu hesap oyundan kalıcı olarak yasaklanmıştır. Oyun ortamımızda eşitlik ve adalet en önemli önceliklerimizdendir. Hileli veya müstehcen davranışlar diğer oyuncuların deneyimini olumsuz etkileyerek oyun topluluğuna zarar vermektedir. Bu nedenle oyun kurallarına uymayan tüm hesaplar titizlikle izlenmekte ve gerekli durumlarda yasaklanmaktadır. Amacımız herkesin keyif alabileceği adil bir ortam sunmaktır. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Oğlum tek ben mi ban yedim ya?
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum?
Değerli oyuncumuz, bu hesap oyundan kalıcı olarak yasaklanmıştır. Oyun ortamımızda eşitlik ve adalet en önemli.
Ya ne diyor ya bu? Ne diyor ya? Daraldım ya. Harbiden de ban mı yedik la? Oğlum yani önceden şey ne yapıyorlar dedi de piçlik ne yapıyorlar dedi de. Allah Allah. Allah Allah. Tövbe estağfirullah. Tövbe tövbe. Tövbe estağfirullah. Ah, oley, oley, oley. Allah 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 Allah. Tövbe estağfirullah. Allah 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 Allah.
İtalamayın emmalı. Aha terör. Korktum. Yo. Penceresini kaldım anne. Penceresini. Hayırdır la? Hayırdır la? Buraya girmek yasak geldi. Burada. Ayıp ayıp günah günah ayıp ayıp günah günah yapmayın böyle şey. Penceresini kaldım anne. Oha, o adam ölmüştür yalnız. 15 kere kurşun yedi. Ne oluyor lan? Penceresini. Penceresini. Hani benim gençliğim anne. Oya bak. Oya.